Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere çözmek istediğim çok güzel, çok beğendiğim bir O B E B OKEK sorum var. üç dört beş yayınları A Y T matematik denemelerinden sorum. Tam böyle sınav tadında A Y T'de ilk on soruda çıkabilecek aday bir soru olduğunu düşünüyorum. Tabii ki videoyu bir durdur bakalım. Soruyu önce kendin yorumlamaya çalış. Sen nasıl çözüm yapacaksın? A'ya, B'ye, C'ye olduk olmadık değerler mi vereceksin? İşte bu şartların sağlanıp sağlanmadığını buradaki sayılar üzerinden mi yapacaksın? Sakın ha diyorum. Eğer bu şekilde çözdüysen muhakkak çözümü dinle. Çünkü özellikle kesinlik sorularında bu çözüm yolu seni tongaya düşürür. Bütün sayıları hayal edip deneyemezsin ya hoş. O yüzden önce kendin yorumla. Hadi gel bakalım. Sonra da beraber A B C sayma sayısı olmak üzere A B C sayıları ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş.
Sorumuzu
Işıklarda olabilirler var. Eğer sayı deneyip bu olabilir mi olamaz mı diye düşünürsen dediğim gibi hatalara olabilecek ya da olamayacak doğru sayıları bulamayabilirsin. Kesinlik belirten sorularda lütfen sayı vererek deneme. İşte bunu genellemem lazım. Şimdi A sayıları üç öncülümde de B ve C'ye bağlı şekilde verilmiş. O zaman ben diyeceğim ki benim B ve C sayılarımın en büyük ortak böleni diyelim ki X olsun. O zaman ben B sayısı ve C sayısı ile ilgili nasıl bir yargıya varabilirim? İşte bu bütün O B E B OKEK sorularının aslında temel mantığı. B sayısı X'in K katı olsun. C sayısı da X'in örneğin bir T katı olsun. E burada en büyük ortak bölenim X olacaksa ben ne bilirim aynı zamanda? K ile T'nin aralarında asal olması gerektiğini dedim ve şimdi öncülere geçiyorum. Birincide diyor ki A sayısı B eksi C'ye eşitse, yani X K eksi X T'ye eşitse, ki ben bunu X parantezine aldığımda K eksi T eğer benim A sayımsa en büyük ortak bölen A olabilir. E ben bu iki sayının halihazırda en büyük ortak bölenin zaten X olduğunu söyledim. X A'ya eşit olabilir diyor. Bakalım olabilir mi? X A'ya eşit olursa K eksi T ile çarptığımda bana A'yı verecekse K eksi T'nin kaç olması lazım? bir. E ben ne biliyorum? K eksi T bir olacak, yani K T artı bir olacak. Aynı zamanda bu iki sayı aralarında asal olacak. E ben şimdi ardışık iki sayıdan bahsettiğime göre zaten her zaman ardışık iki sayının aralarında asal olduğunu biliyorum. Dolayısıyla birincisi doğru olabilir dedim. Çünkü K eşittir T artı bir olabilir. Bunlar aralarında asal sayıları bana kesinlikle verir dedim. Hemen geçtim ikinci öncülüme. A, B ile C çarpımına eşitse. Yani bu durumda A sayısı B ile C'yi çarptığımda X çarpı K çarpı X çarpı T, yani X kare çarpı K T'ye eşitse en küçük ortak katı A olabilir demiş. E bakalım en küçük ortak kat buna eşit olabilir mi olamaz mı? Ben şu an bunu değerlendiriyorum. Benim sayılarım burada X K ve X T'ydi. Bu iki sayının en küçük ortak katı nedir? Ortak olanı al, yani X.
Çarpı ortak olmayanlar yani K T dedim. Şimdi bakalım bunlar birbirine eşit olabilir mi olamaz mı? E buradan K T'ler birbirini götürdü derken bunları da silmiş oldum. Hemen x'leri de sadeleştirirsem bu durumda x'in ne olması lazım? bir. E x'in bir olabilir mi? Tabii ki olabilir. Eğer en büyük ortak bölen bir ise bu iki sayı aralarında asal olabilir. Ki aralarında asal olamaz diye bir şey var mı? Yok. O yüzden ikinci öncülü de doğrulamış oldum. Hemen geçiyorum üçüncüye. Benim A sayım B artı C'ye eşit olursa yine X K artı X T toplamından X parantezinde K artı T olduğu durumda en küçük ortak kat buna eşit olabilir mi? Yani A'ya eşit olabilir mi? En küçük ortak katın biz zaten X çarpı ortak olanı al çarpı olmayanlar olduğunu söylemiştik. E bu durumda x'ler birbirini götürdüğü durumda K artı T'nin K çarpı T'ye eşit olduğu hangi seçeneklerim var? Bunu düşünmeye çalışacağım. Şimdi bu eşitlikte K T'yi sol tarafa geçirirsem K artı T bölü K T eşittir bir olur. Öyle değil mi? Şimdi sol tarafta şu soruyu bir sevelim. Yani kalbimizi yapalım. bir bölü T artı bir bölü K'nın eşittir bir olması gerekecek. Pekala bu hangi durumda sağlanır? Benim K ve T sayma sayılarımın olduğunu biliyorum. E, rasyonel iki sayı topladığımda sonucum bana biri verecekse ben ancak bir bölü iki ile bir bölü ikiyi topladığımda biri elde ederim. Dolayısıyla T'nin de K'nın da iki olması gerekir ama biz burada soruya başlarken ne demiştik? Bu şartın sağlanabilmesi için, yani en büyük ortak bölümün x olabilmesi için K ile T'nin aralarında asal olması lazım. Ama K ile T bu durumda, yani iki ile iki olduğu durumda aralarında asal mı? Hayır değil. En büyük ortak bölenin iki olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla üçüncü öncül olamaz dedim. O zaman sorumun cevabı da B şıkkı oldu. İşte burada yazdığımız bu şey var ya, şunu sileceğim. Bütün zorlandığın OBEB OKEK sorularının aslında temel mantığında bunu kullanırsan her zaman çok basit bir şekilde soru yaparsın. Örneğin A ve B sayılarım var. En büyük ortak bölenim x olsun. Bu sayı x'in k katı, bu sayı x'in t katı. Unutma, hemen kendine not al. Bu durumda k ile t'nin aralarında asal olması gerekir ki en büyük ortak bölenim bana x'i versin. İşte bu durumda da bu iki sayının en küçük ortak katı ne olur A ve B diyelim. Ortak olan çarpanı al ve ortak olmayanlar dediğinde işte bu mantıkla tüm OBEB OKEK sorularını yorumlayabilirsin diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi de kendine ve hayallerine sadık kal.